Soldier incoming.
İntrom nasıl kankalarım? Hoş geldiniz. <laughs> İyice kafayı yedim ya. Oo. Oo. Hadi. Nice. Kalkma.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Kalkamazsın. Diğeri nereye düştü? Şeyin arkasına gitti herhalde. Kankam. Paket dost. Hızlı servis.
Big count rounds.
Arka arkaya oyun atmaktan kafayı yedim abi ya. Sona kadar geliyorum. Sonda paketliyorlar beni. Yatana ölüyorum. Bu Graveyard'da gelen var.
Hostile Guardian is active.
Oo. Oo, bir tane daha. Gel. Ha. Ha.
Damn, that shit was close.
Ha. <laughs> Aferin işte böyle. Hep ben rushlayacak değilim abi. Değil mi? Üzerimize rushlayın arada bir. Kankalarım güle güle. İyi, güzel bir açılış yaptık. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne var bunlarda? Tamam, bu perk iyidir. Tamam, iyiyiz ya. Arkada bir adam var. Görebilir miyim lütfen? Cam sesi geldi ama. Yakala bakalım.
Enemy bomb drone in the area.
Target area marked. You're cleared hot.
Copy that. Phoenix 2-3 is on station.
Hostile Mosquito is online.
Var mı hareket? Göremiyorum. Buraları bir toparlayalım abi. Bir loadout çakarız herhalde. 3-5 bir şeyler daha boş. Yok, 2 kişi var burada. Ha, atladı galiba paraşüt. Geliyor. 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 Geliyor iki gözümün çiçeği. <laughs> Bir arkadaşı daha vardı.
Be advised, an enemy squad is tracking your location.
O zaman havadaydı abi o. Ha, roket moket. Hayırdır, bize de mi roket?
Hostiles deploy the Mosquito.
Abi tam karşıda bir ikili görüyorum. Arabanın yanında.
Enemies deploy the counter UAV.
İçeri girdiler. Göster kanka. Yok. Hadi. Oradasın, görüyorum. Göster. Yine yok. Bir daha göster.
Be advised, UAV is exiting the AO.
Kaçtı.
Gas is moving.
İki kişi var orada. Aralarına pushlar mıyız?
Hostile counter UAV overhead.
Arada kalabiliriz abi. Bak, koşuşturuyorlar. Direkt dağılmayacağım. Yukarıda. Bak. Yok. Arka tarafta o zaman abi. Burada. Yok yok, altta bunlar.
Geldiğimden haberleri var herhalde. Şunlara bir smoke yapalım, biraz heyecanlansınlar abi. <laughs> Camper sevmiyorum abi ya. Yatmayın ne olursunuz ya. Cam sesi başka yerden geldi de. Hop. Hayır. Çaprazlama yatmışlar. Evet. Bunlar yeni oyuncu ya, belli abi. Belli. Aralarında konuşuyorlar. Sen şurada dur, burada dur. Bakacağım bunlara. Hop, arkada galiba. Gel.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Evet. Bunlar DMZ oyuncusu abi.
25 are left. Stay sharp out there.
Küçük 12-13 yaşında çocuklar. Güle güle bot kankalarım. Biri bot bot bot. Oo!
Friendly loadout drops on the way.
Söyleyemedim de bomba attı ya. Hop. DTIR'la sıkıyor. Hadi sen de pushla. Gelmiyor da biz buradan uzayalım. Burada şey yok. Sıkışıp kalabiliriz burada. İyi, para durumumuz güzel ya. Şuradan sepetten bir alalım loadout falan. Kendimize bir güzellik yapalım, loadout alalım. Gönder. Gönder silahlarımı gönder.
Loadout drop headed your way.
Oraya bir paraşüt daha indi sanki.
Recon flyover. Heads up, soldier. Surveillance sweep is marked on your tac map.
Tamam, onlara yukarıdan bakacağım. Buralarda ses almıyorum ama. Uzadı herhalde ya. Atladı. Evet.
Aerial recon's gonna pass right over you.
Ya öbürü kaçtı galiba.
Relocate, pronto. Marked remaining operators from that squad.
Dur arkadan dolaşsak.
Hunt them down.
Arkadan dolaşırız buna. Evet, buradan geliyor ses. Neredesin kanka?
The enemy lost track of you. Good work down there.
Ses kayboldu ya. Hop orada.
Target down.
Onu geçeceksin.
Marking the rest of them.
Öyle yatmak yok abi ya. Yatmak yok.
Recon drones flying in for another pass. Watch your position.
Yatan adam sevmiyoruz. Oturup bekleyen adam da sevmiyorum. Orada loadout var. Ha, öbür adamın şeyi de var orada loadout. Vay.
Marked remaining operators from that squad.
Bunun kankası kulede.
Hunt them down.
Kulede abi minimap. Atlayamadım.
You're in the path of incoming patrols. Get out of there, soldier.
Abi burası bir. Bir de Stronghold'daki bir kule var ya abi. Orası iki abi. Orada ne anlıyorsunuz? Buraya çıkıp beklerken ne anlıyorsunuz abi ya?
Enemies deployed a counter UAV. You are in scanning range.
Evet, yukarıdasın belli.
Enemy has your location.
Bomba.
You're losing ground. Move it.
Oradasın ha, gözüküyor baktan. Kolu gözüküyor galiba.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Bayağı duman altı oldu. Buna bir çatıdan bakalım arkadan. Orada bir görüş açısı oluyor bazen. Oo. Açarken basarız masarız. Nereye böyle? Başka bir paraşüt daha var sanki.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Bırakmam abi. Bak tam karşıda duruyor sanki. Aşağıda gibi. Allah Allah.
We've got two squads active in the field.
Abi atladı gibi geldi. Ulan atlamadın mı yoksa? Bizi boşuna bakkala gönderdin ya. Yukarıdan sıkıyor.
Enemy soldier incoming.
Bu başka. Yine bakacağım aynı yerden. Evet. Kaçtı. Sesleri geliyor. Kankalarım. Hadi çıkın artık şuradan ya. Bak orada. Haydi. Göster. Evet. Sen de göster.
Kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Güzel.
Get hunting.
Genç oyuncular. Yakışmıyor abi yatmak.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Keep your eyes up for prize contracts. You'll earn more buck for your bang.
O Graveyard'a ineni göremedim. Uzadı herhalde. Orası çapraz patır kütür. Buraya da bakalım abi. Sakin olun. Gördüm. Gördüm.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Bak küfür yok oğlum. Puta muta hayırdır. Kanka. Sevmiyorum bu işleri bak. Kızacaksanız oynamayalım.
Get ready. Resurgence window's about to close.
Yalnız vurduğum adamların takım arkadaşları gözükmüyor. Aşağıda sıkıyorlar da.
It's down to 10. Win this thing.
Nerede? He?
Kaçmış ki. Orada birkaç kişi daha var.
You got gas moving in.
Bir bakalım abi.
Recon overhead.
Bir tane arkamda var gibi gördüm. O 3-4 kişi var. Şu arkadaki arkalamazsın. Paket toz kankama. Hadi. Ben arkalanmak istemiyorum abi. Arkamda bir adam var. Var.
Fire sale's over.
<laughs> Görmedim ya.
Adjusting prices.
Sap gibi bakıyorum ben de karşıya.
Be advised, UAV is
<laughs> Adam döşemiş.
5 squads still operational in the AO.
Bu arkamda. Hadi kankalarım. Sesi geliyor. Ben bu arkamdakinden çok huylandım abi. Önce oraya bakacağım. Bak.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Bot taklidi yapmayın abi.
Go get hunting.
Boş. Boş ya. Yine o çukurda var ne varsa herhalde. Baksana oradan geliyor. Orada. Hadi. Hadi one shot.
Resurgence has closed. No more second chances.
Göremiyorum ki, çok uzak ya. Evet.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Bize gelmedi bu. Evet. Bu başkası. Hadi kankalarım, çok pusuyorsunuz abi ya. Bir kenardan sıkın, bir şey yapın. Evet. Bu alttakiler gitti mi acaba? Mayın sesi duydum. Gel. Hadi. Strike'da buraları patlatırız.
Mortar support incoming!
Zaten buraya doğru gelecekler mecbur.
You're losing ground. Move it.
<laughs> Bu ne yapıyor bu ya? Gel bakalım. Oğlum bir tepki ver. Nereden sıkıyor bu?
Your squad's in the top 5.
Alttan sıkıyor sanki.
3 squads left in the war zone. Stay alert.
Abi silah sesi ta dibimde geliyor. En alt katta sıkıyor bu ya. Burada yok. Altta tünel var ya. Belki zıplamamız gerekebilir. Tamam, çıkan mıkan yoksa buralardan. Bunların hepsi altta. 3 kişi kaldı zaten.
Hareket. Hareket yoktur. Dinleye dinleye gidiyorum ki. Ha, o tam aradığımız şey abi. Tamam, ikisi de altta bunların. Zip geldi. Biri çıkacak o zaman. Hadi gel bakalım ha. Geliyor. <laughs>
Uy, no, uy, uy, no, mano, me metieron.
Bayılıyorum. Siz de çıkın ya.
High-value contracts are in play. More risk, more reward.
Evet. Hadi. Ses.
You got gas moving in.
Altta koşuşturuyorlar. Kulaklık kafamı acıttı ya. Hadi babalar. Orada çıkış yok. Bunlar altta kalırsa ölecekler abi gazdan ya da biz öleceğiz. Gerçi maskem var. Gold maske var da. Gelirlerse bekliyorum. Hadi gelin, bekliyorum. Gelin gelin. Gel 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 gel. Yok abi, gelmeyecek mi ya? Ha geldi. Hı, öbürü. Çık, öleceksin orada, çık. Oo. Çık çık. Hadi gel gel. Bir diğeri öldü abi altta. Bir kişi kaldı, bu son. Hadi kankam. Kankam. Oynama, gel. Paket.
Accomplished.
Paket.
All targets eliminated.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Birkaç tane daha yapacağız. Black Ops Warzone gelene kadar arka arkaya çekelim abi. Bu akşam vaktim var. Yine oynamaya devam edeceğim. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.